Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Bugün salı günü sizin için bir fincan kahve içmişim. Bakacağım Allah'ın izniyle. Biraz önce içtim. Zaten Instagram'a, TikTok'a attım. Şimdi bunun devamını görmek istiyorsun. Bunu Falcı Anne Karışık Fallardan YouTube'da bulabilirsiniz. Şimdi yorumlayacağız. Abone olsan alma verme dengeniz düzelir. Abone olmak için bir para pul vermiyorsunuz. Günde istediğin kişiye abone olabiliyorsun. İstersen beş bin insana da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, şimdi bakalım Allah'ın izniyle yorumlayacağız hepiniz için. Nedir haliniz, çıksın falınız bakalım. Genel bir faldır, topludur. Kim içersen onundur. Bak tertemiz gözyaşınız var. Görüyorsunuz siz de. Sıkıntılarını dökmeye çalışıyorsun, döküyorsun canım. Biraz olumsuz düşünüyorsun. Üç yerden böyle bir minareli bir yerden e, sanki ya adak adamışsın ya dua etmişsin canım, bir duanız görünüyor. Seninle bir kişi arasından bir alıp verecek bir mesele var. Seninle bir erkek oturmuşsunuz karşı karşıda. Böyle birbirinize hesap kitap yapmak zorunda kalıyorsunuz. Bir hesap yapıyorsunuz. Bir kişi yüzü kara gibi, yani sanki ailenin arasına girmiyor gibi sorunu var bu kişinin. Artık ne yapmış ne etmiş biraz böyle kara kara düşünüyor ve kara kara e, ne olacak bilmiyor canım. Böyle biraz düşünmektedir. Bir yerden de sanki bir araba biniyorsun, biri de geliyor onu da diyor gel ben sen, seni de götüreyim. Bir yere gidiyorsun, yükün çok ağır. Bu yükü kaldırma çalışıyorsun sırtına. Birisini alsan dünya gezdirsen sanki hiçbir şey yapmamış gibi duruyor. Çünkü sizin için sanki böyle bu karşıdaki kişiyi ne kadar bakarsın ne kadar edersin hiçbir şey gibi. Bu kişi istediğin gibi kelimeyi kullanıyor, sonra diyor ben ne dedim, bir şey demedim. Ben seni sevdiğinden uyardım. Ben seni seviyorum ondan söyledim. Her şeyi öyle değil. Ben seni kıracağım sonra gönlünü almaya çalışacağım. Olmaz. Birbirinizi kırıyorsanız birbirinizden vazgeçin. Gerçek bir gün değil, iki gün değil. Dünya o kadar böyle zaman kısıtlı ki senemiz artık biliyorsun sanki beş ayın eski zamanın yerine geçmiş. Birbirinizi devamlı sanki yaşayacaksınız. Sayılı günlerimiz var, sayılı senelerimiz var. Her birimiz o vazifeyi göreceğiz ve çekip gideceğiz bu dünyada.
İnsan bir yere gidiyor misafirliğe, bir bakıyorsun gece evine geliyor. Biz de gideriz buradan. Bunun için biraz düşün, iki defa yeni kelimeni söyle. Çok bu insanı üzüyorsun. Bu insanı dert etmişsin, dert de ediyorsun bu kişiyi canım. Senle bir kişiyi bir ayaktasınız. Karşıdaki kişiyi başını eğmiş ve senden özür diliyor, başını eğmiş, biliyor. Yani sıkıntılı bir kelime kullanmış ve artık ne konuşmuşsa ne olmuşsa biraz üzgündür. Ama ne yapacak? Çünkü geri gelmez her şey. Yani olmuşsa oluyor. Yani bunu size söyleyeyim, insan iki defa düşünmeli. Uzun bir yolculuğunuz çıkmıyor canım. Bir telefon haberi gelecek size. Böyle bir adımları atacaksınız hayatınızda. Allah izin verirse Ağustos'un sonuna kadar beklendiğin haber geliyor. Bu kişinin isminden E harfi var. Ya su isminden. Bir de bir uzak yere gitmek istiyorsun. Bu yol açıktır. İstersen gidersin artık. Ee, yani senin gönlünden ne geliyorsan onu yap. Yeniden kimseye de hesap verecek değilsin. Bu yaştan sonra diyorsun kimseye hesap veremem. Ben artık kendim özgürüm. Özgür iade, iademle yapacak şeyleri düşünerek yapacağım. Haklısın. Baykuşunuz var. Baykuş biliyorsun kötü bir insan. Elini kaldırmışsın. Böyle diyorsun ki ben kazandım bir kişiye, karşıdaki bir kişiye. Ben kazandım diyorsun. Bari artık neyse. Buradan da bir küçücük selçam var. Sana haber getiriyor. Bir hafta içinden getiriyor. Bak arkadaşlar, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Size söylüyorum. Bunu iyice bilin. Arkadaşlar biri sanki iki kişi arasından kalmış. Bu iki kişi arasından diyor bu çok bana şans veriyor. Bu kişiyi de e, gönlümden çıkaramıyorum. Güller önümden sereni ya da gönlümdeki kişiyi. Bir türlü gönlündeki kişiyi silemiyor. He, onu silebilseydi bu kişi, karşıdaki kişi ona güller seriyor, çok şans veriyor. Ama ne yapsan gönlüne söz geçiremiyor. Çünkü gönlündeki e, iyi de değil, gene de gönlü ona kaymış. Ona kaydığı için söz geçiremiyor. Biraz sabır etsen, biraz daha düşünsen seçebilecek Allah'ın izniyle. Yani bu neyse seçebilecek canım.
Bir yerden sanki gidiyorsun, yolun sonuna kadar bir kişiyi karşından buluyorsun. Sanki onun evine gidiyorsun ama biri geliyor karşına çıkıyor. İkisi, ikiniz birlikte bir yere gidiyorsunuz. Bu kişi senin sevdiğin kişidir, düşündüğün kişidir, aklındaki kişidir. Bir hafta içinden ya bir gün içinden ya bir ay içinden, yani bu kişiyle bir görüşmeniz olacak canım. Anahtarınız çıkmış, taşınıyorsun. Eşyalarını toplamışsın. Bir eve ayrı bir ev tutmuşsun, taşınacaksın canım. Burada hazır. İçin kapkara kömür ocağı gibi, sanki cayır cayır için yanıyor gibi. Yuvan karışmış, bir kişi sebep olmuş. Yuvanı bayağı karıştırmış, biraz sorunlar olmuş canım. Buradan kafan çok karışık. Bir de canım. Buradan hastanız var, yatıyor. Allah selamet versin inşallah. Selamettir inşallah. Biz de diyelim canım. Buradan bir yerden sanki bir şey bekliyorsun. Para vermişsin, alamıyorsun. O parayı beklemekte kalıyor. Neden vermedi, ne için vermedi, nasıl vermedi, bunu düşünüyorsun. Kendine dert etmişsin, kahır etmişsin. Neden nedenle peşine düşmüşsün. Bak deveniz yüklüdür, bu rızkınızdır. Bir yerden miras bekliyorsun. Ama bir kişi engel olmuş, bırakmıyor bu mirası almak için. Alacaksınız yani. Sonundan alıyorsunuz Allah'ın izniyle. Sabır edersen zaten bunu yapacak bir şeydir, yaparsın canım. Buradan biri e, T harfi çıkmış isminden, e, sanki senden haber bekliyor. Ya su isminden ya isminden değil. Haber bekliyor. Bu haber teklifini kabul etmişsin, etmemişsin. Sizden haber beklemededir. İnşallah bu haber gelecek. Biridir gönlünden çıkarmadın, çok seviyor ama onu korkutmuş, bir türlü onu kabul etmiyor artık. Bir kere kırmış ya, kötü kırmış kaç defa. Demiş seni istemiyorum, istediğin gibi davran, istediğin gibi git. Yani ne istersen onu yap. Artık e, onun için biraz tamamıyla e, bu kızımız sanki onunla olumlu düşünmüyor. Seviyor da ama olumlu düşünemiyor yani. Biri gelip senden özür dileyecek. Bu kişinin isminden A harfi var, E harfi var. İki harfli A ile I. E, canım. Üç numara çıkmış, üç numara şans numaranız ya da daire numaranız ya da kapı numaranız olabilir canım.
Kısa yollar var. Çalışıyorsun, işe gidip geliyorsun, bir işe gidip geliyorsun. Bu iş yakın yakın, fazla uzak değil. Gidip geliyorsun. Bir kişidir sanki diyor ben şanssızım, şanssızım, şanssızım. Gittikçe şansı kilitliyor. Bunu demesin. Şansı açılır. Yani yılanı evinden var biri. Yılanını evinden besliyor. Bu yılanı evinden besliyor. Bu yılan sanki ee, şey olmuş. Yani kendini belli etmiyor da ama e, yılan gibi onun evinden kötü kötü düşünen bir kişidir canım. Bunun için bir doğru dürüst düşünsün. Bayraklı kapınız çıkmış. Bu bayraklı kapıda Allah izin verirsen haberler doyacak. İyi haber olsun, kötü haber olsun. Bir kişimizdir, çoktandır boşanmayı bekliyor. Bu boş, boşanma dört senedir bekleniyor. İnşallah bu boşanma gerçekleşiyor bu sefer. Yani bu celseden bitiyor. Yani inşallah ikna olur biz de diyelim canım. Bir yerden de iki haber bekliyorsun. Bu iki haberler Allah izin verirse e, sizi mutlu edecek haberlerdir. Ama biri geliyor, biri sanki bir ay sonra o teki haberi alacaksın. O teki haber de sizi mutlu edecek yani. Bunu e, yani emin olabilirsin, rahatlarsınız canım. Baya biridir. Kafası o kadar karışık ki. Neyi yapacak, neyi yapmayacak bilemiyor. Nasıl içinde çıkacak, çıkmayacağı da bilemiyor. Böyle bir derede iki karada kalmış gibi bir kişidir. Kenara sıkıntını koymuş, oradan birikiyor. Bir kişidir canım, o kadar büyüler üstünde ki fazlasıyla fazlasıyla. Böyle kapkara bir karanlıkta kalmış. Evinden huzur yok, sıkıntı bitmiyor. Bayandır bu sıkıntılar abartılmış olmuş isminden R harfi olan bir kişidir. Ya ismindendir ya da su isminden olabilir. Bu kişi ailesi, evlatları, çocukları, eşi böyle hep sorunlar oluşmuş. Hep sorunlar var. Nasıl çıkacak içinde kendisi de bilemiyor. Çünkü artık e, çoktandır bu sorunlarla yaşıyor. Bu sorunlar peşini bırakmıyor. Sürekli sorunlar oluşmuş gibi. Bir canım arkadaşlarım, ben şimdi fincanın tabağınıza da bakacağım. Hepinizi çok seviyorum. Bak görüyorsunuz, gözyaşınız, göz aydınlığınız da iniyor. İkisi de Dökülüyor. Biridir sanki size size yapan Allah'a yapsaydı cennete gidecekti. O kadar sizi seviyor. Alnından öpüyor sürekli, siz diyorsunuz ya. Vallahi beni sevmiyor, beni sevmiyor, beni sevmiyor. Aklındaki kişi sizi seviyor, sizi düşünüyor. Kediniz çıkmış. Bir kişi oturmuş düşünüp taşınıyor, dua ediyor kendine. Zor günler geçiriyor. Zor günlerdendir, sıkıntılardan, sorunlar, telefon haberi geliyor size. Yolunuz var, yola gideceksin. Virajlı bir yoldur. İki haber duyacaksın. Bir kişi de ağzını açmış, gözünü yummuş beddualar ediyor size. Bu kişinin ağzı küçüktür, dudaklar da incedir. Ama yaşı otuz bir otuz iki yaşlarından biridir canım. İsminden de A harfi var bu kişinin de. İsminden A harfi olan bir kişidir. İki vakit çıkmış size, bu iki vakitte bir misafir gelecek size. Beklenen bir misafir diyeceğim. İnşallah bu misafir hayırlı olacak. Hanenize, size ve düşündüğüm bir kişidir. Ve kendilerine çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun. Hayırlı salılar. Salı gününüz hayırlı uğurlu olsun. Dilekleriniz gerçekleşsin. Şimdilikten bayram olmamışsa da biliyorsun bayramınız da kutlu mübarek olsun. Daha kaç gün var daha şimdilikten söyleyeyim.